Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Work and Travel hakkında konuşmak için buradayım. Eğer siz de Work and Travel'a gitmek istiyorsanız ve kafanızda soru işaretleri varsa hadi gelin onları çözelim. Hepinizin de bildiği gibi Work and Travel programı paraların havada uçtuğu, bir elinizde biranızın, diğer elinde de bayrak salladığınız bir program değil aslında. Bu program yiyecek kadar kötü olmasa da güneş kreminin her gün kullanılması gereken ve vücudunuzun amele yanıklarıyla yanmış olması gereken bir programdır aslında. Bu program sizi para harcamamaya zorluyor. Çünkü paranız yok. İlk olarak sorulan soru not ortalaması önemli mi? Buraya gelen arkadaşlarımdan bir on ortalaması olan da vardı, üç yirmi olan da vardı. Yani gerisini siz düşünün. Önemli değil. Sadece bazı şirketler not ortalaması düşük olanları işe alma konusunda bazen kabul etmiyorlar ama sorun değil, başka iş bulursunuz gelirsiniz yani. Diğer bir soru, nasıl başvuracağız? Önemli olan işte bu kısım. İlk olarak bir şirket bulmanız lazım ki o şirketleri iyi olarak seçmeniz lazım. Çünkü benim bu sene çektiğim en büyük problem buydu. Benim yaptığım hatayı yapmayın arkadaşlar. Ben Oxford House College'la gittim ve hiçbir şeyle ilgilenmediler. Her şey kendiniz ilgilenmeniz gerekiyor ve çektiğiniz çile yanınızda kalıyor ve hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ve hala karşımıza geçip sırıtarak bize bir şeyler diyorlar ve doğru düzgün seçin ve güzel bir plan yapın. Onlara gidiyorsunuz, onlar size zaten yardımcı oluyor. Interview hazırlıyorlar, onlarla görüşme yapıyorsunuz falan. Gerisi zaten onlar hazırlıyor. Ama eğer benimki gibi aptallık ederseniz her şeyi siz hazırlarsınız, hiçbir şey yapamazsınız. Böyle mal gibi kalırsınız böyle. Böyle mal gibi. Gördüğünüz gibi mutfak bomboş yani. Parasızlık. İşin maliyeti ne diye kafanızda sorular varsa öncelikle zaten arkadaşlar bin sekiz yüz doları şirket sizden fışık diye çekiyor böyle bir anda bir bakıyorsunuz bin sekiz yüz dolar gitmiş. Geriye kendinize harçlık alacaksınız ki o da yaklaşık bin dolar civarında getiriyor herkes genelde. Ama yok o kadar getiremem diyorsanız da altı yüz yedi yüz dolar da şimdilik yeterli olur. Zaten paycheck'inizi alırsınız iki haftada. Ee, bir diğer soru ise buradaki masraflar. Buradaki masraflar, ev kiranız var öncelikle. Biz aylık beş yüz dolar ödüyoruz buraya. Evde burada yiyeceklerinizi alıyorsunuz falan filan, yaklaşık aylık iki yüz dolar çıkıyor buradan sizden. O da artık zaten normal yani. Buraya geliyorsanız onu gözden çıkartacaksınız. Peki hangi iş seçeyim? Eğer İngilizceniz iyi ise garsonluk, restoranlarda, daha çok konuşabileceğiniz yerlerde iş seçebilirsiniz. Zaten eğer geç başvuru yaptıysanız Haziran gibi fazla iş şansınız olmuyor. Direkt sizi zaten buraya atıyorlar. Ya bizim yaşadığımız gibi şu an bizim iş seçeneğimiz olmadı. Direkt biz buraya sürdüler zaten. Fotoğrafçılık yapıyorum ben Six Flags'te, Over Texas'ta. Amerika Konsolosluğu neler oluyor? Öncelikle size başvuru tarihiniz geliyor. Gidiyorsunuz oraya, bir sıra bekliyorsunuz. Sonra sizi çağırıyorlar önce. Diyorlar ki parmaklarınızı okutun. Sonra size böyle bir belge veriyorlar. Yani bunu aldığınız zaman zaten vizeyi almış oluyorsunuz. Gözünüz aydın. Bazı tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Zaten telefon T-Mobile alabilirsiniz. İsterseniz de... Kanka senin telefon neydi? Family Mobile'ın.
O ne kanka? İsterseniz de Family Mobile alabilirsiniz ama bok gibi çekiyor interneti. otuz dolara verdim. Aylık kullanımı var. beş gigabayt internet veriyor. Ödemeler nasıl yapılıyor? iki haftada bir ya da bir haftada bir, zaten Job Offer'da yazıyor sizin ne zaman ödeneceği. Ödemeler de böyle paycheck halinde oluyor. Böyle bir zarf içinde geliyor ödemeler. İsterseniz banka hesabı açıyorsunuz, oraya direkt yatırılıyor. Beslenme konusuna gelecek olursak da öncelikle her sabah yemeğin için gerekli olan bir mısır gevreği var. Ya da iki ya da üç, dört, altı, yedi, dokuz, on ve on bir. Bunların hepsine ihtiyacınız var. Çünkü bunlarla bütün gün doyacaksınız. Üzgünüm. Oha lan, ölüyorum. Bu ne abi, bu kadar çok nasıl almışız lan? <laughs> Bu ne? Ne lan? Ve tabii ki her şeyin önemlisi makarna. Peki diyeceksiniz ki bu kadar işkence çekmeye değer mi program? Girelim mi diye sorarsanız gelmeyin. Şaka şaka. Gelin ya. Sonuçta burada İngilizceniz gelişir, bir şey olur, bir şeyler öğrenirsiniz. Yani kültür, kültürünüz değişir, böyle havanız değişir. Buradaki insanlar zaten birçoğu belli bir hedefi olan insanlar. Boşuna gelmemişler. Ya İngilizcesini geliştirmeye, ya para kazanmaya ya da bir kültür keşfetmeye gelmişler. Bazıları da boşa gelmiş olan insanlar var. Yani onlar da artık ne yapalım, piyango. Bence buraya gelip görmelisiniz. Çünkü normal bir şekilde gelirseniz çok fazla paranız gider. Eğer çok param var diyorsanız da burada bir dil kursuna gelin. Hiç bunlarla uğraşmayın. Yani iş çalışmayı falan boş verin ama orta seviyede bir bütçem var derseniz de bence Work and Travel programı sizin için iyi olacaktır. Ama yok benim çok param var ama ben de çalışmak istiyorum gibi bir malsanız da gelin burada paranızla <laughs> ölün yani, ne bileyim. <laughs> Kanka hadi havuza gidelim.